Çocuklar merhaba. Bugün konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü ünite olan Hz. Muhammed'in hayatı ünitesindeydik. Hz. Muhammed'in daveti Mekke dönemi konusunu işledik. Şimdi hicret konumuzla devam ediyoruz. Ama önce Mekke dönemini kısa bir tekrar yapalım. Demiştik ki Peygamber Efendimiz'in doğumundan hicrete kadar olan dönemimiz ne diyoruz? Mekke dönemi diyoruz. Yani Peygamber Efendimiz'in doğumu 571 tarihinden 622 yılına kadar olan döneme Mekke dönemi adını veriyoruz. Mekke döneminde neler yer alıyordu? Peygamber Efendimiz'in çocukluğu, gençlik yılları, peygamberliğin ilk yılları, Müslümanlara yapılan baskılar, alay, hakaret, dışlama, boykot gibi olaylar hangi dönemde yer alıyordu? Mekke döneminde yer alıyor. Demiştik bu dönemde İslam'ın ilk yayılış yılları vardı. Peygamber Efendimiz'e gelen ilk vahiy kaç yılıydı? 610 yılı buradaydı. Peygamber Efendimiz'in davetinin 3 yıl gizli yapılması yine Mekke dönemindeydi. Daha sonra 3 yıl boyunca 40 kişiye ulaştıktan sonra gelen akrabalarını yine emriyle Peygamber Efendimiz akrabalarını İslam dinine davet etmişti. Artık yakın çevreye çağrıdan sonra İslam dini hızla yayılmaya başlamıştı. Yine bu dönemde ne vardı? Erkam bin Ebil Erkam'ın, yani Ebul Erkam'ın evi vardı. Yani ne diyorduk biz oraya? Darül Erkam. Burada ne yapılıyordu? İslam dinini kabul edenler burada gelip dinin esaslarını öğreniyorlardı. İbadetlerini bu eve gelip yapıyorlardı. Demiştik yine bu süreçte bizim ilk Müslümanlarımız vardı. İlk 4 kişi bizim için önemliydi. Kimdi bunlar? Hazreti Hatice, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, Zeyd bin Harise var demiştik. Bunun dışında da zaten kabul edenler olduğunu biliyorsunuz. Ama ilk Müslümanlar kimdir? Hazreti Hatice, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, Zeyd bin Harise olduğunu söylemiştik. Daha sonra yine Mekke döneminde çağrı yaygınlaşmaya başlayınca müşriklerin Müslümanlara karşı olan tutumlarını işlemiştik. Ne demiştik? Onları ilk başta önemsememişlerdi, görmezlikten gelmişlerdi. Daha sonra Müslümanları alay ve hakarete almışlardı. Yani Müslüman olan kişilerle alay ediyorlardı, hakaret ediyorlardı. Ama bundan sonraki boyut işkence boyutuna dönmüştü. Çoğunlukla da siyahi olan kişiler, Arap olmayan kişiler, köle olan kişilere bu baskı ve işkenceler yapılmaya başlamıştı. Daha sonra en zor olan 3 yıl süren boykot dönemi başlamıştı. 616 ve 619 yıllarını kapsıyordu. Tabii bu boykottan önce Mekke'de dinini yaşayamayan, rahat inanma ortamı elde edemeyen bazı Müslümanlar Peygamber Efendimiz'den izin alıp nereye hicret etmişlerdi? Habeşistan'a hicret etmişlerdi. Kaç yıllarında? 615 ve 616 yıllarında kafile olarak hicret etmişlerdi. Neden Habeşistan'dı?
Habeşistan'ın hükümdarı Necaşi adı verilen bir kraldı ve Necaşi adil olmasıyla tanınıyordu. Oraya giden Müslümanlar orada dinlerini rahat rahat yaşam ortamı elde etmişlerdi. Tabii 619 yılına kadar boykot devam ediyordu. Bu boykot araya giren Mekke'nin ileri gelenlerinin girmesiyle ortadan kaldırıldı. Boykotun maddelerini konuşmuştuk sizinle. Alışveriş yasaktı, gıda yardımı yasaktı, Müslüman olanlarla kimse evlenemezdi, kimse çocuğunu evlendiremezdi. Onlarla ticaret, alışveriş hiçbir şekilde yapılmıyordu. Selamlaşmak dahi neydi? Yasaktı. Daha sonra boykot kaldırıldıktan sonra 620 yılı gelmişti. Biz orayı konuşmuştuk. Ne olmuştu 620 yılında? Hepinizin hüzün yılı dediğini duyuyorum. Hüzün yılında Peygamber Efendimiz kimi kaybetmişti? Öncelikle eşini Hazreti Hatice'yi, daha sonra amcası Ebu Talib'i kaybetmişti. Amcasının ve eşinin vefatı üzerine çok fazla üzülmüştü Peygamber Efendimiz. Daha sonra Peygamber Efendimiz Taif'e İslam dinini anlatmak için gitmişti. Neden Taif'e gitmişti? Çünkü anne tarafından akrabaları Taif'te vardı. Orada akrabaları tarafından iyi karşılanacağını düşünüyordu. Yanında kim vardı giderken? Zeyd bin Harise vardı. Ancak Taif'e gittiğinde Peygamber Efendimiz hiç de sandığı gibi karşılanmadı. Aksine Taifliler Peygamber Efendimiz'i taşladılar. Şehrin dışına kadar kovaladılar. Hatta bu olayda Peygamber Efendimizin bir dişinin kırıldığını söylemiştik. Daha sonra Peygamber Efendimiz Mekke'ye geri dönüyor. Tabii ki hem Taif olayı hem Hazreti Hatice'nin vefatı hem de her zaman onu kollayan, ona yardımcı olan amca Ebu Talib'in vefatı Peygamber Efendimiz'i çok üzmüştü. Burada bir mucize gerçekleşiyor demiştik. Neydi? İsra ve Miraç mucizesiydi. Neydi İsra? Peygamber Efendimizin bir gece Mescid-i Haram'dan, Mescid-i Haram nerede? Mekke'de bulunan Mescid-i Haram'dan Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'ya gece götürülmesine İsra demiştik. Mescid-i Aksa'dan da göğe yükseltilmesine Miraç demiştik. Miraç geçtiğimiz günlerde kandili vardı. Ülkemizde Miraç mucizesi kandili olarak kutlanıyor. Miraç mucizesinde gerçekleşen bir takım olaylar var ve Peygamber Efendimiz'e verilen hediyeler var. Bunlar ne? Bakara suresinin son iki ayeti. Bunun yanı sıra 5 vakit namaz artık Müslümanlara farz kılınıyor ve Allah'a ortak koşmadıkça iman eden herkesin affedileceği müjdesi Peygamber Efendimiz'e veriliyordu. Nerede? Miraç'ta. Şimdi hicret konumuza bir başlayalım bakalım neydi? Hicret nedir? Hicret göç demek. İnsanlar sizce neden bulundukları yerleri terk etmek zorunda kalıyorlar? Bir bakalım. Sizce hangileri için olabilir? Baskı ve işkencelerden kurtulmak için, İslamiyet'i ve ibadetleri daha rahat yapabilmek için, İslam dinini daha özgürce yaymak için. Evet, Üçü de bizim hicretimizin başlıca sebeplerinden birisidir. Müslümanlar Mekke'de artık çok fazla baskı ve işkence görüyorlardı. İbadetlerini yerine getiremiyorlardı. Özgür değillerdi. Bunlardan kurtulmak için 622 yılında Mekke'den Medine'ye Peygamber Efendimiz ve arkadaşlarının göç etmelerine biz ne diyoruz? Hicret olayı diyoruz. Burası bizim için önemli. 622 yılında Mekke'den Medine'ye göç etmeye ne diyormuşuz? Hicret adını veriyormuşuz. Neden hicret ediyorlar? Baskı ve işkenceden kurtulmak için, ibadetlerini daha rahat yapabilmek için, can ve mal güvenlikleri olmadıkları için daha güvenli bir yere gitmek istiyorlar. Bu hicret esnasında biz Mekke'den Medine'ye hicret edenlere muhacir, Medine'de onlara yardım edenlere de ensar diyeceğiz. Birazdan göreceğiz zaten. Bir bakalım Peygamberimiz ve arkadaşlarının 622 yılında Mekke'den nereye? Herkesin Medine'ye dediğine eminim. Medine'ye göç etmelerine ne diyoruz? Hicret diyoruz. Peygamberimiz ve arkadaşlarının kaç yılında? 622 yılında Mekke'den Medine'ye göç etmelerine hicret diyoruz. Evet, bu gördüğünüz bize hicret yolunu gösteren bir harita. Ama öncesinde bizim hicrette zemin hazırlayan olayları konuşmamız lazım. Hicrete zemin hazırlayan olaylar neydi? Birinci Akabe Biatı, ikinci Akabe Biatı, bunları Mekke döneminde işlemiştik. 621 ve 622 yıllarında gerçekleşiyordu. Musab bin Ümeyr'in Medine'ye öğretmen olarak gönderilmesi ve Medinelilerin Peygamber Efendimiz'i Medine'ye davet etmesi hicrete zemin hazırlayan sebeplerdi. Şimdi şurayı bir incelediğimizde yeşil ile gösterilen bize hicret yolunu gösteriyor. Ancak normalde Mekke ve Medine'ye en kısa yol şu turuncu ya da sizin ekranınızda kırmızı gözüküyor olabilir. Kırmızı ile gösterilen çizgi. Ancak Peygamber Efendimiz ve inananlar hicret ettikten sonra Peygamberimiz Hazreti Ebu Bekir'le yola çıkıp Mekke'den Medine'ye bilinen yolu değil de bilinmeyen ters istikamette olan yolu kullanıyor. Bunun sebebini Peygamber Efendimiz de çok iyi biliyor ki kendisi Medine'ye hicret ederken müşrikler onun çekip gitmesine izin vermeyecekler. Ona saldırı düzenleyecekler, suikast düzenleyecekler, kendisini yakalamak isteyecekler. Bu yüzden Peygamber Efendimiz bilinen yoldan değil de tam ters istikamette bulunan yönden yola çıkıyor. Peygamber Efendimiz bir daha geri alalım. İlk önce Mekke'nin tam ters istikametinde bulunan Sevr mağarasında 3 gün kalıyor. 3 gün kaldıktan sonra yola çıkıyor. Yolda Küba denilen bir köye uğruyor. Oradan Ranuna Vadisi'ne geçip daha sonra Medine'ye ulaşıyor. Tabii Peygamber Efendimizin yanında kim var bu süreçte? En yakın arkadaşı Hazreti Ebu Bekir var. Ve geride kalan bir kişi daha var. O da Hazreti Ali. Neden kaldığını öğreneceğiz. Burası özet olarak gördük. Bir daha zaten gelecek burası.
Az önce hicret için yapılan hazırlıkları konuştuk. Neydi? Birinci Akabe biatı yapıldı. Birinci Akabe biatında ne oluyordu? Medineli Müslümanlar, Medineli insanlar Mekke'ye gelip Akabe denilen yerde Peygamber Efendimiz'le bir anlaşma yapıyorlar. Bu anlaşmaya göre onlar Müslüman oluyorlar. Hırsızlık yapmayacaklarına, yalan söylemeyeceklerine, Allah'a ortak koşmayacaklarına dair Peygamber Efendimiz'e söz veriyorlar. Birinci Akabe biatından sonra gelen 12 kişi Peygamber Efendimiz'den kendilerine İslam'ı öğretmesi için bir öğretmen istiyor. Peygamber Efendimiz de İslam tarihinin ilk öğretmeni olan Musab bin Ümeyr'i Medineliler ile bir gönderiyor. Burası çok önemli. İslam tarihinin ilk öğretmeni Musab bin Ümeyr'dir. Peygamber Efendimiz Musab bin Ümeyr'i birinci Akabe biatından sonra Medinelilerle Medine'ye göndermiştir. Musab bin Ümeyr Medine'de İslam'ı öğretmiş, insanlara ibadetleri öğretmiştir. Bir sonraki yıl 622 yılında 2. Akabe biatı yapılmıştır. 75 kişilik bir grup gelmişti Medine'den ve Musab bin Ümeyr'den bir haber gelmişti. Artık Medine'de Müslüman olmayan kimse kalmadı. Medine'nin çoğu Müslüman. Tabii orada Yahudiler de var ama yine halkın çoğunluğunu kim oluşturuyor artık? Müslümanlar oluşturuyor. Bunlar bizim hicretimiz için yapılan hazırlıklar. Medine'nin seçilmesinin sebebi de birinci Akabe biatının, ikinci Akabe biatının ve Medine'de Müslüman sayısının artması olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Bunları zaten sizinle konuştuk. Birinci Akabe biatından 621 yılında 12 kişilik bir grup geliyor. Bunlar Allah'a hiçbir şey ortak koşmayacaklarına, hırsızlık yapmayacaklarına, zina yapmayacaklarına, iftira etmeyeceklerine dair, iftira etmeyeceklerine ve çocuklarını öldürmeyeceklerine dair Peygamber Efendimiz'e söz veriyorlar. Peygamber Efendimiz'in onlardan bu sözleri istemesinin sebebi bir İslam toplumu oluşturmaları ve onların artık Medine'nin İslam şehri haline gelmesini istemesiydi. Hemen birinci Akabe biatının maddelerini tekrar edelim. Allah'a hiçbir şeye ortak koşmayacaklarına, hırsızlık ve zina yapmayacaklarına, iftira etmeyeceklerine, çocuklarını öldürmeyeceklerine dair Peygamber Efendimiz'e ne yaptılar? Söz verdiler. Az önce tekrar ettik zaten. Kendiniz hızlı bir şekilde bu kısmı yapabilirsiniz. Ben geçiyorum. Evet, Musab bin Ümeyr'i Peygamber Efendimiz öğretmen olarak İslam öğretmesi için Medine'ye gönderdi dedik. Bir diğer sebebi de hicret için ön hazırlıklarını yapmasıydı. İkinci Akabe biatından sonra yine 75 kişilik bir grup Mekke'ye gelip Peygamber Efendimiz'le görüşüyorlar. Müslüman olduklarını belirleyince bu görüşmenin sonunda Peygamber Efendimiz ve Mekkeli Müslümanları nereye davet ediyorlar? Medine'ye davet ediyorlar. Ve Peygamber Efendimiz bu daveti kabul ediyor. Peygamber Efendimizin bu daveti kabul etmesinin sebebi neyi meydana getirecek? Artık hicret dediğimiz olayı meydana getirecek. Evet, bu soruların cevabını kısaca defterimize yazalım.
Kitabınızda sayfa 153'e bu soruları yazıp orada da cevaplayabilirsiniz. Peygamberimiz hicret etmeden önce neden Medinelilerle anlaşma yapmıştır? Diğer bir soru. Öncelikle bunu bir anlatalım. Peygamber Efendimiz hicret gerçekleşmeye başladığında Mekke'deki tüm Müslümanların gittiğine emin olduktan sonra kendisi yola çıkmıştır. Kendisi hicret ederken yanında Hazreti Ebu Bekir vardır yol arkadaşı olarak. Ve geride bir kişi daha var. 3 kişi kalıyorlar. O kişi de Hazreti Ali. Onun görevinin ne olduğunu öğreneceğiz. Bu soruların cevabını defterinize yazabilirsiniz. Peygamberimizin hicret sırasında herkesin bildiği bir yoldan değil de farklı bir yolu kullanmasının sebebi nedir? Şimdi gençler, biz dedik ki 622 yılında hicret gerçekleşmeye başlıyor. Müslümanlar kafile kafile, grup grup Mekke'den ayrılıp Medine'ye doğru yola çıkıyorlar. Bütün Müslümanlar Mekke'den ayrıldıktan sonra geride 3 kişi kalıyor. Kim bunlar? Peygamber Efendimiz, Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ali. Peygamber Efendimiz tüm Müslümanların gittiğine emin olmak için Mekke'de kalıyor ki geride hiçbir Müslüman kalmasın ya da müşrikler tarafından baskı ve işkence görmesin. Hazreti Ebu Bekir Peygamber Efendimiz'in yol arkadaşı olmak için kalıyor. Hazreti Ali de Peygamber Efendimiz'e kalan emanetleri sahibine teslim etmek için geride kalıyor. Şimdi şu haritamızı bir daha görelim. Dedik ki biz Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret ederken her zaman bilinen yolu değil de tam Mekke'nin ters istikametinde bulunan yolu kullanıp buradan Medine'ye hicret etmiştir. Bunun sebebi neydi? Kendisini bulmak için iz süren müşriklerin ilk bakacağı yol neresi? Normal bilinen Mekke'den Medine'ye giden istikamet. Peygamber Efendimiz bu süre zarfında zaman kazanmak istemiş ve Mekke'nin tam ters istikametinde bulunan Sevr mağarasında 3 gün konaklamıştır. Bunu unutmuyorsunuz. Peygamber Efendimiz Mekke'den hicret ederken Sevr mağarasında 3 gün konaklıyor. Kim var yanında? Hazreti Ebu Bekir var. Tabii bu sırada geride bir kişi kalıyor. Kim? Hazreti Ali. Hazreti Ali'nin görevi nedir? Peygamber Efendimiz'de var olan emanetleri sahiplerine vermek. Bakın Peygamber Efendimiz hicret ederken bile kendisine verilen emanetleri sahibine ulaştırmayı düşünüyor. Bu kadar çok emanete dikkat eden bir kişi. Daha sonra Hazreti Ali'nin bir görevi daha var. Müşriklerin bir planı var. Peygamber Efendimiz'e suikast girişiminde bulunacaklar. Yani her kabileden bir kişi çıkacak. Peygamber Efendimiz'i öldürecek. Her kabileden bir kişi olmasının sebebi ne? Böylelikle kimin öldürdüğü anlaşılmaz. Haşimoğulları, yani Peygamber Efendimiz'in sülalesi Peygamber Efendimiz'i öldüren kişiyle kan davası devam ettiremez. Çünkü her kabileden bir kişi var. Kimin öldürdüğünü bilemiyor. Kan davasını kiminle yapacak? Bu belli olmayacağı için her kabileden bir kişi Peygamber Efendimiz'i öldürmek için gönüllü oluyor.
Peygamber Efendimizin suikast planı, öldürmek için hazırlanan suikast planı öğrenildiğinde Hazreti Ali müşrikleri şaşırtmak için Peygamber Efendimizin yatağına yatıyor. Peygamber Efendimizin yatağında Hazreti Ali yatarken Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ebu Bekir evin arka kapısından çıkıp zaten Sevr mağarasına doğru yola çıkmışlardı. Sabah namazı yaklaştığında müşrikler Peygamber Efendimizin evinin etrafını sarıyorlar. Ancak Peygamber Efendimiz namaz için evden çıkmayınca kendileri içeri görüyorlar ve yatağında Hazreti Ali'yi görüyorlar. Hazreti Ali müşriklerin zarar veremeyeceği birisi. Neden? Çünkü Haşimoğulları ve Ebu Talip, yani Hazreti Ali'nin babası Mekke'nin ileri gelenlerinden, onun oğlunu öldürmeye kimse cesaret edemez. Yani Peygamber Efendimizin Hazreti Ali'yi tehlikeye atması gibi bir durum söz konusu değil. Zaten Mekkeli müşrikler Hazreti Ali'ye zarar veremez. Böylelikle Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Muhammed Sevr mağarasında 3 gün saklandıktan sonra yoluna devam ediyorlar. Tabii bu süreçte Hazreti Ali emanetleri sahiplerine teslim etmiş ve o da Medine'ye doğru yola çıkmıştı. Kuba denilen yerde Hazreti Ali Peygamber Efendimiz'e ve Hazreti Ebu Bekir'e yetişiyor. Burada bir mescit inşa ediyorlar. Kuba denilen yerde Peygamber Efendimiz, Hazreti Ali ve Hazreti Ebu Bekir bir mescit inşa ediyorlar. Daha sonra Ranuna Vadisi'ne ulaşıyorlar. Burada ilk cuma namazı kılınıyor. Dikkat ediyorsunuz. İlk cuma namazı Ranuna Vadisi'nde kılınmıştır. Daha sonra 627 yılında Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ali Medine'ye ulaşmış ve böylelikle hicret gerçekleşmiş oluyor. Hicret hangi iki dönemi birbirinden ayırıyordu? Mekke dönemiyle Medine dönemini birbirinden ayırıyordu. Hicret gerçekleştikten sonra artık hangi dönem bitti? Mekke dönemi sona erdi. Hangi dönem başladı? Medine dönemi başladı. Tabii Müslümanların hicret etmesinin sebebi neydi? Müşriklerin baskı ve eziyetleriydi. Böylelikle ne oldu? Müslümanlar Mekkeli müşriklerin baskısından, eziyetinden, işkencesinden kurtuldu. Tabii Müslümanlar bu Mekke döneminde ibadetlerini rahat yapamıyorlardı. Böylelikle Medine döneminde ibadetlerini özgürce yerine getirme ve dinlerini yaşama imkanı buldular. Artık Müslümanlar siyasi bir güç haline geldiler. Bu ne demek? Artık İslam devleti kurulmuş oldu. Ve İslamiyet'in yayılması artık hız kazandı. Peygamber Efendimiz de Medine'ye ulaştıktan sonra İslam dini artık Mekke dışındaki bir bölgeye, bir coğrafyaya yayılmış oldu. Ben tahtaya hicretin nedenlerini ve hicretin sonuçlarını yazdım. Siz burayı yazıyorsunuz defterinize. Burası bizim için çok önemli.
Hepinizin yazmasını istiyorum. Konumuz biraz yoğun. Tekrar etmenizi istiyorum. Gerekirse tekrar tekrar bu videoyu dinleyebilirsiniz. Şimdi devam edelim bakalım. Hicret durakları, biz demiştik ki Peygamber Efendimiz Medine'ye bilinen yönün istikametinde değil, tam tersi yönde giderek yolculuğuna başlamıştı. Birinci durak nereden yola çıkılıyor? Mekke'den yola çıkılıyor. İkinci durağımız Sevr Mağarası. Kim vardı? Sevr Mağarası'nda Peygamber Efendimiz'in yanında Hazreti Ebu Bekir vardı. Burada tam 3 gün boyunca kalıyorlar. Tabii Peygamber Efendimiz'in tahmin ettiği gibi müşrikler Peygamber Efendimiz'in ve Hazreti Ebu Bekir'in peşine düşüyorlar. İz sürüyorlar. İz sürme yöntemiyle Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ebu Bekir'in Sevr Mağarası'nın önüne kadar olan ayak izlerini takip ediyorlar. Sevr Mağarası'nın önüne geldiğinde şurada gördüğünüz gibi bir örümcek ağı ve güvercin yumurtaları olduğunu görüyorlar ve kendi kendilerine şunu düşünüyorlar. Eğer bu mağaranın içine buradan birisi girseydi bu örümcek ağı dağılırdı. Güvercinler de burada yumurtalarını tutmazlardı. Yumurtalarını alıp giderlerdi diye düşünüp mağaranın ağzına kadar gelip içeri girmeden geri dönüyorlar. Biz bu olayı mucize diyebiliriz. Çünkü Allah Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ebu Bekir'i örümcek ağı ve güvercin yumurtalarıyla korumuştur. Yani bakın inanç işin bambaşka boyutu. Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ebu Bekir Allah'ın korumasında olduğu için aslında bir parmağımızla bile yıkabileceğimiz olan, yıkabiliriz yani örümcek ağı çok güçlü bir şey değil. Bir parmağımızla bile yıkılacak olan örümcek ağıyla Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ebu Bekir'i korumuştur. Zaten müşrikler mağaranın önüne geldiklerinde Hazreti Ebu Bekir birazcık paniklemişti. Peygamber Efendimiz ona üzülme, Allah bizimle beraberdir diyerek teselli vermişti. Daha sonra Sevr Mağarası'nda 3 gün konakladıktan sonra yola devam ediyorlar. Tabii 3 gün konakladıkları zaman Hazreti Ebu Bekir'in kızı Esma Peygamber Efendimiz'e ve babasına yiyecek taşıyor sık sık. Üçüncü durağı neresi? Kuba ve Ranuna Vadisi. Kuba köyünde Hazreti Ali emanetleri teslim edip kendisine ulaşıyor. Burada bir mescit yaptırıyorlar. İslam tarihinin ilk kurumsal mescidi. İlk defa mescit olarak burası açılıyor. Tabii ki ne var? Darül Erkam var ama Darül Erkam bir mescit değil. İnananların ibadetlerini gizlice yaptığı bir ev. İlk defa bir mescit olarak neresi yapılıyor? Kuba camisi yapılıyor. Bu ilk kurumsal mescittir. İslam tarihinde dikkat ediyorum. Yeryüzünde ilk inşa edilen ilk mabet Kabe'dir. Ama İslam tarihinde ilki Kuba'dır. Daha sonra Ranuna Vadisi'ne ulaşılıyor. Burada ne kılınıyordu? Cuma namazı kılınıyor ve en son Medine'ye ulaşılıyor. Medine'ye ulaştıktan sonra Peygamber Efendimiz şu resimde gördüğünüz Mescid-i Nebi'yi inşa ettiriyor. Sebebini daha sonra konuşacağız. Evet, suikast planını anlattım. Suikast planını girişimi başarısız oluyor. Peygamber Efendimiz'i öldüremiyorlar.
Öldürmek istemelerinin sebebi ne? Yani zaten Müslümanlar Mekke'yi terk etmiş. Müslümanlık Mekke dışında bir yere yayılmaya başlıyor. Eğer Hz. Muhammed de Medine'ye ulaşabilirse İslamiyet'in yayılmasının artık önüne hiçbir zaman ne yapamazlar? Geçemezler diye düşünüyorlar. Böylelikle onu öldürmeye karar veriyorlar. Ancak Mekkeli müşrikleri yollamak için ve Hz. Muhammed'in hicret etmesini sağlamak için onun yatağına yatan kişi kimdi? Hz. Ali'ydi. Daha sonra ne yapacaktı? Emanetleri sahibine teslim edecekti. Hz. Ebu Bekir'in Peygamber Efendimiz'in yol arkadaşı olduğunu söyledik. 3 gün mağarada birlikte kaldıklarını söyledik. Peygamber Efendimiz'e Muhammedül Emin dendiğini söyledik. Bu konuda bize bir örnek hangisi? Zor durumda bile ne yapıyor? Kendisine verilen emanetleri Hazreti Ali'ye veriyor. Emanetleri sahiplerine teslim edip Medine'ye gelmesini ondan istiyor. Tabii bunu da az önce söyledik. Üzülmeyin çünkü Allah bizimle beraberdir. Örümcek ağı sayesinde onları ne yapamıyorlar? Göremiyorlar. Burayı geçiyoruz. Hicret sırasında Peygamberimizin yatağına yatan kişi kimdir? Kimdir? Evet, Hazreti Ali'dir. Peygamberimizin hicrette yol arkadaşı ve sadık dostu kimdir? Hazreti Ebu Bekir'dir. Peygamberimiz ve Hazreti Ebu Bekir'in hicret sırasında saklandıkları mağara Sevr mağarasıdır. Ben o zaman Hazreti Ebu Bekir için mağara arkadaşı diyebilir miyim? Diyebilirim. Arapçada bunun için yâr-ı garda diye geçiyor. Bilginiz olsun. Yâr-ı gar. Mağara arkadaşı. Peygamberimiz düşmanların emanetini hicretten önce teslim etmesi hangi ahlaki değerle ilgilidir? Onun güvenilir olmasıyla ilgilidir. Evet, hicretle ilgili olayları sıralayalım. İlk önce ne oluyor? Baskı ve işkenceler var, tehditler var. Peygamberimiz ve Müslümanlar dinlerini rahatça yaşayabilecekleri bir yer arıyorlar. Daha sonra birinci Akabe biatı gerçekleşiyor. Medinelilerden bazı konularda sözler alınıyor. Hicret için bazı hazırlıklar yapılıyor önce. Ondan sonra birinci Akabe biatı geliyor. Sonra Musab bin Ümeyr Medine'ye öğretmen olarak gönderiliyor. Daha sonra ikinci Akabe biatı var ve en son Peygamberimiz Hazreti Ebu Bekir ile Medine'ye hicret ediyor. Aynısı, doğru yanlışımızı yapalım. Evet, hicretin sebeplerinden biri de Müslümanların gördükleri eziyet, işkence ve baskılardır. Doğru mu? Doğru. Şurada hicretin nedenleri kısmında yazdım. Bunları defterinize yazacaksınız. Peygamberimiz hicretten önce Musab bin Ümeyr'i Medine'ye gönderdi. Doğru mu? Doğru demiştik ki İslam tarihinin ilk öğretmeni Musab bin Ümeyr'dir. Birinci Akabe biatından sonra Medine'ye gitmiş, oradaki insanlara İslam dinini öğretmiştir. Müslümanlar Mekke'den Medine'ye 620 yılında göç ettiler. Doğru mu yanlış mı? Bunun yanlış olduğunu söyleyeceğiz.
Hicret İslam dini için yeni bir başlangıç olmuştur. Doğru. Artık hangi dönem başladı? Medine dönemi başlamıştır. Hz. Muhammed hicret öncesinde ve sırasında çok planlı davranmıştır. Evet, suikast girişimini önlemesi, tüm Müslümanların hicret etmesini beklemesi, emanetleri sahibine vermesi, Mekke'nin tam tersi istikametinde yola çıkması bize onun çok planlı davrandığını gösteriyor. Peygamberimiz Sevr mağarasında Hazreti Ali ile birlikte kalmıştır. Doğru bir bilgi değil maalesef, yanlış olduğunu söyleyeceğiz. Peygamberimiz gerek hicretten önce ve gerekse hicret sırasında çok planlı davranmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin hicret için yaptığı hazırlıklardan değildir? Musab bin Ümeyr'i bir yıl önceden Medine'ye göndermesi, bu var, doğru kabul ediyoruz. Onlara, oradaki insanlara İslam'ı öğretmesi için göndermişti. İkinci Akabe biatında Medinelilerin Peygamberimizi koruyacaklarına söz vermeleri. Bu da yapılan hazırlıklardan birisi. Birinci Akabe biatının yapılması, evet. Medine'de bir mescit yapılması ise hicret için yapılan bir hazırlık değil, Medine döneminde gerçekleştirilen bir olaydır. Cevabımız D şıkkı. Evet, son sorumuzu çözelim. Hicretle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Mekke'den Medine'ye yapılan hicret ilk hicrettir. Bu bir dursun. Hicret göç demektir. Doğru olduğunu söyledik. Hicret 622 yılında olmuştur. Doğru. Hicret sırasında Peygamberimizin yanında Hazreti Ebu Bekir vardı. Evet, doğru. Ama yapılan ilk hicret bu değil. Ben size o konuyu anlatırken de söylemiştim. Müslümanlar 615 ve 616 yıllarında nereye hicret ediyorlar ilk olarak? Habeşistan'a hicret ediyorlar ve bu bizim İslam tarihindeki ilk hicretimizdi. Bunu unutmuyorsunuz. Mekke'den Medine'ye 622 yılında yapılan hicret ilk hicret değil. Şimdi gençler, şuraya yazdıktan sonra ben size bir not vereceğim. Burayı 1,5 hızda geçebilirsiniz ya da 10 saniye ileri sarabilirsiniz. Evet. Evet, şimdi iki tane yeni kavramımız var. Birisi muhacir, birisi ensar. Defterinize yazıyorsunuz. Not. Bir notunuzda yazıyor ya da orayı da işaretleyebilirsiniz. Ama söz uçar, yazı kalır. Evet, muhacir. Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlara muhacir denir.
Şimdi gençler bakın zaten muhacir kelimesinin içinde hicret kelimesinin harfleri var. H, C ve hicret kelimesinin harfleri var. Göç eden Müslümanlara ne diyorum? Muhacir diyorum. Göç. Mekke'den göç eden Müslümanlara yardım eden Medinelilere Ensar denir. Tamam. Unutmuyorsunuz. Göç eden Mekkeli Müslümanlar muhacir, yardım eden Medineli Müslümanlar Ensar olarak isimlendiriliyor. Peygamber Efendimiz hicretten sonra muhacir ve ensarı birbirine kardeş ilan etmiştir. Bunu zaten toplumsal barışın yaygınlaşması, oluşturulması konusunda anlatacağız. Şimdi kitabınızdan sayfa 153 ve 154'teki boşlukları, 153'teki boşlukları doldurabilirsiniz. Zaten çok kolay. 152, 151, 150'deki testleri çözmüş olmanız gerekiyordu. Ben zaten size örnek soru çözümü yapacağım. Evet, hicret videomuz burada bitiyor. Bir sonraki konumuz Hz. Muhammed'in daveti Medine dönemiyle devam edecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kır kır o kapıyı kır.